Fırat bana bir pusu yapmıştı. Acısını büyük çıkaracağım demiştim. Şimdi dev pusu zamanı Fırat'a geldi arkadaşlar. Araban yani içinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Toprakci Aile, Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün büyük dev pusumuz başlıyor arkadaşlar. Fırat'ın bana yapmış olduğu pusudan sonra benim ona e, hazırladığım pusuyu güle güle izlersiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bildiğiniz üzere Fırat bana bir pusu yapmıştı. Bu YouTube'u açtığında ilk zamanlarda acısını büyük çıkaracağım demiştim. Şimdi dev pusu zamanı Fırat'a geldi arkadaşlar. Fırat'a dev pusu yapıyoruz. Arabasını yıkamaya çok eringeçtir. Arabası her zaman pis içinde. Yıkamaz yani. İşten güçten erinir. Şimdi ben ona ne yapacağımı biliyorum. Malzemelerimi aldım arkadaşlar. Şöyle bakın. Sabunundan tut, deterjanından tut, pudra şekerinden tut, yani undan tut. Arabayı öyle bir araban yani içinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Fırat'ın evinin oraya gidiyoruz. Dev pusu başlıyor. Bu arada arkadaşlar kullanacağım bütün malzemelerin tarihi geçmiş olup hiçbir şey yapmamış olacağız. Tarihi geçmiş, hepsi iki bin on sekiz, iki bin on yedi tarihinden kalma salçalar, pudra şekerleri, temizlik malzemeleri, hepsinin tarihi geçmiştir. Ona göre kullanacağız. Şimdi Fırat'ı arayacağız birazdan canlı olarak. Onu da videoda belirteceğiz, göstereceğiz. Arabamız yolda kaldı diyeceğiz. Arabamız arıza yaptı. Sizin evin oraya yakınız diyeceğiz. Bir Fırat iki dakika gel bir bakak diyeceğiz. E tabi bu arada biz ondan öncesinden gideceğiz. Bunun arabasının içinden geçeceğiz. Dışını komple batıracağız. Salçalayacağız, pudralayacağız. Ondan sonra Fırat'ı çağıracağız. Fırat tabi arabasını aşağı indiği zaman bizim yanımıza gelmek için büyük bir şok geçirecek. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda e, Fırat'ın otoparka geldik. Evet arkadaşım, dışarıyı da bir göster şöyle. Burası Fırat'ın apartman otoparkları. E, Fırat'ın arabası burada şu anda. üç yirmi. Şu anda güzel bir kirletme yapacağız. Şöyle gelelim. Şu bezi en son hediye olarak Fırat'a vereceğim. Arabasını temizlesin. Çünkü yıllardır temizlemiyor arabasını. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir numara. Domates salçası. Tabii bunu açmak lazım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi domates salçamız hazır. Fırat, ben sana dedim. Evet. Çok, çok heyecanlanıyorum. Fırat'ın böyle arabayı gördükten sonra ne yapacağını çok merak ediyorum. Bunlar biraz zor açılıyor ama yapacak bir şey yok. Değil mi? Bak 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 yavrum. Bakın arkadaşlar plaka yapıyor. Aha, bir tane daha var. Bir tane daha var. Böyle olur. Pusu yapacaksan gerçekten ciddi bir oyun yapacaksın. Böyle işte krem şantiyi fırlatırlar bak. Yaparlar. Bunlar da bir numara. İki numara. Bunlar neydi? Ee, şey, deterjan, temizlik malzemesi, şampuan. Tamam yani. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Ne pusu demiş, işte pusu. Bırak temizlesin bu arabayı. Nasıl temizleyeceksen. Hiç onu temizlemen lazım. Hava soğuk diyor. Boş ver diyor. Bu ne arkadaşlar? Yoğurt. Yoğurtlu yoğurtlu yoğurt. Yoğurdu da geçti. Bunun tuzu mu eksik? Biraz tuzu eksik arabanın değil mi? Biraz pudrası pudrası bayağı bir eksik. Arkadaşlar. Araba bu arabanın pudrası bayağı eksik. Bu daha güzel. Bunlar geçti. Biraz da sapı Şöyle sabunsuz olmaz arkadaş. Yeter fazla köpürtmeyelim. Bu neymiş ya? Neyse. Tarihi geçmiş şey ya, çikolata. Çikolata parçası pudra şekeri. Gördüğünüz gibi çikolatalar. En güzeller ve biraz da köpürtelim. Güzel dursun. Kapak yeter. Çamaşır yıkarken bunu yap. Oh. Fazlası. Acı mı? İnşallah. Arabanın içinden böyle geçin. Video yapanlara söylüyorum. Evet arkadaşlar, arabasını batırdık. Şimdi Fırat'ı arayacağız. Ee, yolda kaldığımızı söyleyeceğiz. Bakalım gelecek mi? Eğer tamam geliyorum derse arabasının yakınlarında kamera yerimizi kuracağız. Fırat'ın son halini hep beraber göreceğiz. Bakalım arayalım. Telefonu açacak mı açmayacak mı? Tekrar arayalım. Alo. Fırat.
Efendim?
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum yatıyordum ya. Hayırdır?
Uyuyor muydun lan? Ee, şey ya, benim şu araba e, daim günün oraya gidecektik de. Yoldayık.
He.
Benim araba birdenbire şey oldu ya. Akü ışığı yandı. Gülten'le beraber ha sizin şu şey. Sizin büyük rampuan var ya. Rampuanın oraya gelmeden arabayı sağa çektim de.
He.
Bir iki dakika geçsen la.
Ciddi misin oğlum la?
Ciddiyim la. Niye gülüyorsun ki?
Oğlum.
Vallahi Gülten de üşüdü la.
Üşüdü mü?
He. Oğlum bu ne yapak, hava buz gibi zaten. Yeni çıktık. Daim günün oraya gidiyorduk. Bir azıcık gittik sizin o rampuanın oraya gelene kadar zaten. Geldik, akü ışığı yandı. Ula dedim bu niye yandı? Hani elektrik gelmedi belki. Kapattım, geri açtım. Işık yanıyor, bu sefer araba çalışmıyor. Elektrikten bir sıkıntı oldu herhalde. La ben La ben herhalde şey yaptım ya.
Tamam o zaman ben geliyorum ha. Tamam gel.
Şu çakmaklık var ya. Çakmaklığı unuttum herhalde. O da elektriği mi yedi akşam? Öyle bir şey oldu herhalde ya.
He. Tamam o zaman ben geliyorum ha.
Tamam ha, bir arabayla iki dakikada gelsen. Gel de.
Tamam.
Bekliyor hadi.
Tamam hadi. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, hemen kamerayı yerleştirmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Fırat'ın gelmesini bekliyoruz. Şu anda arabanın etrafında kameramızı yerleştirdik. Ee, Fırat'ın son hallerini hep beraber göreceğiz. Hava çok soğuk. Dağlarda karlar var. Gerçekten çok büyük soğuk var. Nasıl yıkayacak bu arabayı? Normal yaz gününde yıkamıyor zaten. Aha, aha. Evet arkadaşlar, <laughs> Fırat'ı gördünüz. Şaşkın.
Oğlum bu ne lan?
Diğer pusu böyle yapılır.
Ulan tam şerefsiz. Ulan değil.
Arabanın içinden geçtik arkadaşlar.
Oğlum.
Gördüğünüz gibi.
Bu ne? Anam.
Kardeş, e, bunun içerisinde güzel karışım var. Çikolatasından tut, unundan tut, pudra şekerinden tut, salçasından tut.
Oğlum ne yaptın la?
Şunu söylemeyi e, söyleyeyim. Şavalli dök.
Vallahi hadi.
Artık boyatırız yani. Yapacak bir şey yok.
Yemin ederim döktüğünü. Ana oğlum ne yaptın lan? Ta öyle doğru gitmiş. Oğlum bak.
<laughs>
Ana.
Ben sana ne dedim? Bu araba kirli, yıka dedim değil mi?
Ne olacak şimdi?
Yıkatırsın.
Ne yıkatacağım oğlum, gel hadi gel yıkamaya gidelim hadi. Hadi.
Yıkatırsın artık.
Gel yıkamaya gidelim. Oğlum böyle olmaz ki la.
Olur olur.
La oğlum niye böyle ediyorsun la?
<laughs> Arkadaşlar bakın bak. Çok güzel oldu arkadaşlar.
La şu var ya.
YouTube kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Fırat arabasını yıkamaya gidiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi arabanın içinden geçti. Kolay gelsin. Haydi.